Ve canavarlar yapıyoruz. Burada çok canavar var. Yakında bunun iki katı büyük halini yapacağız. Ama bir şey daha var. Burada neden bu kadar böyle küçük derseniz, ben videoyu sonradan hatırladım ve sonradan yetişebildim. Video yüklemesi, şarjımın bitmesi falan filan. O yüzden sonradan yetişebildim. O yüzden de bu kadar alan yaptım videoya geç kalmayayım ya. Çünkü bugün bir tane daha video çekmeliyim. Ve burada demir golemlerimiz dediğim gibi. Burada da kötü canavarlar. O yüzden alan küçücük, yakında ben büyük bir alan yapacağım. O alan, hep orada gidip o alanda savaştıracağım. Eğer bu video on izlenme gelirse bu modu hangi mod olduğunu size göstereceğim. Netherite. Ya tek bu kadar güçlü çıkmasaydı ya. Ve zombi piglin. Küçüklerden on tane ama demir golemlerden güçsüz olsa da beş tane koyacağız çünkü zaten demir golemler çok vuruyor. Doğru yirmi tane bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Ama bunlar kaçıyor. Ana hemen bunu unutmuşum. Aa, ayıp. Sağdan kaçıyorlar. Ben bunları öldürüp yerine koyayım. Çünkü çoğu zaten kaçtı. Git lan şuradan. E oğlum hepsi kaçtı bunların. Gidin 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 gidin. Sen de git, sen de git, sen de git, sen de git, seni öldürürüm ben. Abi bu nasıl bir şans ya? Yaptığım şeye bak ya. Tam yetişemedim dedim de bu buldum bildiğin. Şimdi gene ne yapacağız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Netherite Golem güçlü diye bir tane. Ara. Abi biraz abarttık mı? İnşallah dışarıdan müdahale edemezler. Abi çok sıkıntı demir golemin işi. Çünkü ben demir golemleri tutuyorum. Aa, ayı. Arkadaşlar ben bunları öldüreyim geleyim. Bu videoda çok böyle şeyler olacak. Arkadaşlar da ilk yani ilk demir golemimizi kaybettik. Ya pikli zombiler kazandı. Ben şimdiden yeniden bömbe malzeme boşaltayım.
Uf ya. Hadi güzel bir şey. Ee, heh, azıcık. Ya. Toast slime. Zombi. Tamam. Slime kötü olduğu için beş tane de ben beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Zombiden yirmi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lan bunlar camda yanıyorlarmış. O zaman dolu dolu koyacağım ben. Koy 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 koy. Ya büyük yapsak oldu ya. Bunlar camda yanıyorlarmış. Bir sürü koydum çünkü bunlar camda yanıyorlar. Fazladan da koydum. Haksızlık olmasın. Ama bunlar küçülüyorlar. Zaten bunların canları az, direkt öldürürüm ben. Zaten elimdekine de küçükleri direkt öldürüyorum. Çok fazla mı sayıları? Abi ya. E, iskeletler de yanacak böyle. Bence üstünü kapatayım. Çünkü böyle haksızlık olur. Hatta yeniden el yapalım ya. Şuraya kodunu al elime. Arkadaşlar yakında bunu birisiyle yapmamı istiyorsanız bu video yirmi izlensin. Evet, arttırdıkça artıyor. ondu yirmi oldu. Ya ben çektim. Küçük slime'lar zaten etrafta geziyor. Ama nasıl ya? Normalde eski sürümü normalde yanmazlardı. Gel lan buraya tezgahlar. Hepiniz tezgahsınız sizin. Yerine yapacağız abi savaşı. İlk başta zombileri koyalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya gel. Ee, bak şimdi bak savaşı neredeyse kaybedecekler.
Şimdi de ama kötü oldu yani. Şimdi de böyle biraz güçsüz oldular slime'lar. Dayanıkinde daha iyiydi ya. Çünkü dayanıkinde çok fazla koydu. Çok fazla vuruyorlar. Hem yakıyorlardı. Ama en de haksızlık olmasını istemedim. Çünkü şimdi bak zombiler yanıyor. Slime'lar yanmıyor mu zombi dayandıkça öldüremiyor. Şöyle şunu topla topla topla. Ve slime kazandı. Videoda şimdiden yedi dakika oldu la. Arkadaşlar ben bu videoyu iki partlık yapacağım çünkü biraz düşündüğümden uzun sürdürdüm bazı şeyler yüzünden. Videoyu bitirdiğim gibi ikinci bölümünü çekmeye başlayacağım. Şimdi bu çıktı. Bunun kaç canı vardı? yirmi bir, iki, üç, dört, beş. Ya haksızlık var, dışarıdan müdahale. Bu güçlü on tane koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben bilmiyorum ya. E bunlar alandan dışarıya çıkıyor bunlar. Kaybettiler zaten. Ama niye buradan gidemiyorum? He. Bir şey patladı. Yani senin kalanlar nerede? Zombi kazanmıştı. Bu kaybetti. Bir kaybetti. Kamusta yapma savaşmadı. Ne oldu lan? Niye gitti? Peki? Altı tane var bundan. On. Tamam bunlar artık. Hepiniz görüşürüz. İzleyince bir sonraki kanala abone olmayı unutmayın.